Ay bir de şey var şey, herkese benden çay, Şakir'e yok.
Çiçek Abbas.
Evet.
E, ay bayılırım, o efsanedir ya. Peki e, şey, parka gidecekmiş iki gözümün çiçeği.
Çöpçüler Kralı, ben ölürüm ya. Çok iyi o tahterevalli sahnesi.
E, şey, e, İhsan Yücel'in yokuş aşağı koşuşu. <laughs> Erdal Özyaşlar'ın arabayı soyarken.
Ya.
<laughs>
Bu da böyle hep olur muhakkak ya.
Ne o?
İşte böyle sessizlikler beni biraz geriyor da.
Ha.
<laughs> Yani böyle biri çıkıp bir şey söyleyip bu sessizliği dağıtmazsa sanki bütün büyü bozulacakmış gibi hissediyorum.
Ya. Öyle mi diyorsun? Büyü mü var bizde?
Ay Allah korusun ya, kim büyü yapacak bize?
Ya onu mu diyorum ya? Hani uyum anlamında.
Ha. <laughs> Yani bence var biraz bir şey.
Bir şeyler var.
<laughs> Yani daha üç gün oldu tabii ki tanışalı.
Hmm, yani.
Ama ben böyle bayağı yıllardır seni tanıyormuşum gibi hissediyorum. Yani zevklerimiz, hayata bakış açımız, ne bileyim önceliklerimiz falan o kadar aynı ki. Tufan,
Hmm.
ben sende tamamlandığımı hissediyorum. Sen?
Ben. İpek şöyle söyleyeyim. Yani ben sanki bir sürü hayat yaşamışım.
Evet.
Ve hepsinde seninle karşılaşmışım gibi hissediyorum.
Aa,
Yani sen benim eksik parçam gibisin.
çok iyi.
Ya öyle bir şey hissediyorum ki sanki bu sevginin önünde hiçbir şey duramaz. O zaman... Hı?
Tufan, benim sana bir şey söylemem lazım.
Eh, büyü bozuldu hadi. Buyur. Nedir?
Hmm, e, Tufan, ben birkaç aydır bir ilaç kullanıyorum.
Hı? Ne ilacı bu? Hiçbir şey.
Alerji ilacı gibi bir şey. Ee, işte hani o tedavi süresince de şey olmuyor yani.
Hı, anladım, okey okey.
Ama bitiyor yani. Yani sonlarına geldim.
Ha.
Evet evet son üç gün. Yani bu bir sürü hayatta daha önce benimle karşılaşmış olan yakışıklı adam beni üç gün daha bekleyebilir mi acaba?
Hı.
Hı?
Üç diyorsun ha?
Hı hı.
Üç. Bekleyemem ya.
Nasıl?
Yok yapamam. Ee, şöyle şimdi İpek, beklemek biraz sistemli bir olay ya. Ben pek sistem adamı değilim ya. Ben onu yapamıyorum. Şimdi belli bir cinsel e, sürekliliği sağlamak gerekir o üç günde. Ben onu yapamam. E, beklenti sende üç günde yükselecek. Şimdi o beklentiyi karşılayacak mıyım, karşılayamayacak mıyım? Onun stresi de beni bitirir. Yani benim yetmiş iki saatimi içine sıçar seni beklemek. O zihnen ben o yükü kaldıracak bir adam değilim ya, yapamam. Şöyle yapalım. <clears throat> e, tuvalet nerede benim? Tuvalet, tuvalet.
Ee, ner- şeyde, tuvalet. Ee, koridorun sonunda sağda. Ha?
Sağda. Ay yaşa aslan, hadi. Yok artık. Hadi canım. Üç gün diyorsun ha?
Hı.
Ayna.
Ayna.
Tavanda ayna mı var?
Bayağı ayna var tavanda. Yani kocaman bir ayna var. Kızı da görsen hiç demezsin ha. Öyle ne haber iyiyim senden ne haber bir kız.
Ne demek ki bu? Ben de ne haber iyiyim, senden ne haber erkeği. Ne oluyor öyle olunca? Silik miyiz biz?
Ya hayır ya yani tavanda ayna asacak kadar cinsel hayatı hareketli birinin hani daha dışa dönük olmasını beklersin ya, onu diyorum.
Hı, beklemezsin. Aksine daha doğal, daha sakin davranmasını beklersin. Yani belli ki sosyal hayatıyla o renkli özel hayatını muazzam bir biçimde ayırmış. Kıskandım. Bravo İpe.
O zaman yarım kilo bir baklava yaptıralım yarın tebriğe gidelim ha. Samet. Şuna bak.
Ne ki bu?
Bilmiyorum. Banyosundan çaldım. Bütün banyo bunlarla dolu. Parfümler, kremler, losyonlar, böyle güzel kokulu şeyler. Delireceğim ya.
Allah Allah.
Öyle değil mi?
Ha, yağlı bir şey mi?
Evet.
Ay, iki sana sıkmış.
Samet. Bir gün bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim.
Ne?
Eğer, bilmiyorum tabii, yani her şey yolunda giderse, bütün şartlar uygun olursa ben bu İpek'le Oslo smacını yapabilirim.
<laughs> Ah Tufan ah ya ah. Ya senin ayakların yere basmayacak mı hiç? O su smacından bahsediyoruz burada. Yani o su smacı öyle herhangi biriyle alelade bir rutinmiş gibi yapabileceğim bir şey değil. Yani bir kere en az yani.
bir seksen iki boy ister. Ki İpek'in boyu bir seksen beş. Lise ikiden üniversite son sınıfa kadar voleybol oynamış. Ellerine böyle, benimkinin bir buçuk katı. Evde bir koridor var sekiz metre. Koşup hızlanmak için gayet yeterli. Ev güney cepheden saat üç buçukla dört arası müthiş bir güneş alıyor. Duvarlar akrilik boya, plastik, leke tutmaz. Odasında T R X var. İki senedir aralıksız pilates yapmış. Küçükken bale geçmişi var. Ne kadar esnek olabileceğini sen düşün yani.
Yani ihtiyacın olan tek şey iki kilo çilek ve bir pastacı kreması.
İki kilo çilek ve pastacı kreması.
Yazık.
Ne?
Çok yazık. Yani çok yaklaşmışsın. Yani şu kadarcık kalmış. Yaklaşmışsın.
Mışsın ne ya? Tamam işte her şey tamam. Mışsın ne?
Tufan, tavanda ayna var dedin.
Ne?
<laughs> Yani kendimizi kandırmayalım. O su smacını kusursuz yapan şey o aynanın güneşin vurduğu duvarda tavanla zemin arasında eşit mesafede asılı olması.
Ya ne olacak? Ayna tavanda oluversin ya. Ne olacak? Bu sefer öyle olsun.
Olmaz, konsantrasyonun bozuldu. Konsantre meselesi bu. Tavanda ayna olmaz. Düşer çünkü.
Niye düşsün ayna ya? Niye düşsün? Aylardır orada belki yıllardır duran şey niye ben altında olunca düşüyor? Bunun ihtimali yüzde kaç ya?
Tufan, tavanda ayna varsa düşer. Bunu herkes bilir.
Silah lan o. Silah varsa patlar.
Silah varsa patlar tabii. Silah da mı var? <laughs> Patlar çünkü tehlikeli bir iş. Girme ya.
Silah milah yok. Ya neyse tamam ben yapacağım bu işi de önce bir İpek'le konuşmam lazım. Yani zor bir şey ustasımacı. Kabul etmeyebilir nedir?
Ne diyeceğim sana? Şirket iki tane masaj kuponu verdi.
Hı.
Ha, ben hiç gitmedim hayatıma masaja. Çok istiyorum. Eşlikçi olsana gel.
Bedava mı?
Ya biri bedava, diğeri yüzde elli indirimliymiş.
Tamam yüzde elli sen ödersen gelirim.
Olur. İyi hadi.
Evet.
Yani ben yüzde elli indirim denilince yani yüzde ellinin yüzde ellisini ben ödeyeceğim zannetmiştim.
Ama işte yüzde ellinin yüzde ellisini sen ödeyince yüzde yirmi beş ödemiş oluyor.
İyi de yüzde yirmi beşi de ben verip yüzde elliyi de ödeyince yüzde yetmiş beş ödemiş gibi oldum şimdi.
Hayır canım şirket ödedi demedim yüzde ellisini. E sen de yüzde yirmi beş ödedin, yüzde yetmiş beş etti. Yani yüzde yirmi beş kalıyor. Yüzde yüzü ne kadar ki bu masajın?
Yüz lira.
yüz lira mı?
Ha.
Sen yirmi beş lira için mi ekonomi programına çevirdin burayı? Tamam veririm yirmi beş liranı be.
Ya konu yirmi beş lira değil.
Konu hiç bu kadar yirmi beş lira olmamıştı Samet. Yalnız bir şey diyeceğim. yüz lira biraz ucuz geldi bana. Bu masaj salonu o masaj salonlarından olmasın.
Hangi masaj salonu?
Ya varmış yani. Hani masajın sonunda bir güzellik yapıyorlar.
Ne güzelliği ya.
Ya hani diyorlarmış yani bitti masaj. Ee, hani ister misiniz bir şey falan?
Ne?
Bir şey veriyorlarmış ya.
Gazoz mu?
Gazoz mu şifre?
Ne şifresi ya? Hah! Geldi pehlivanlar. Arkadaş sonunda gazoz istiyor ha.
Hayır ya istemiyorum öyle bir şey.
İstiyor, istiyor.
Hayır.
Üstünüzü çıkarın, yüzüstü uzanın lütfen.
Tufan bir şey diyeyim mi? Ben bu zamana kadar yaşamamışım. Ya bu neydi be?
Ya bu neydi hakikaten ya? Ya benim belimden böyle kıt diye bir, kıt diye bir ses geldi. Bu belimden kıt diye bir ses geldi ya. Ben masaj kisvesi altında bayağı tartaklandım içeride.
Ben de sana şunu söyleyeyim. Ben bazı yerlerini bilmiyormuşum yani vücudumda olduğunu. Yani şu an öğrendim. Nefes alışım değişti ya. <laughs> Yeniden doğdum.
Aa bak ciddi ağrıyor yalnız ha.
Ha.
Aa şöyle falan. Aa bak şu. Şöyle falan yapınca çok kötü. Oh!
Öyle niye yapasın ki zaten?
<clears throat> Samet ben eve gidiyorum, yatıp dinleneceğim biraz. yirmi beş lira falan da vermem. Canımı zor kurtardım buradan. Ah! İyi.
Alo, Özgür. Ha, beni bir saat idare etsene ya. Ha, geleceğim, geleceğim sonra geleceğim. Tamam.
Ah, ne haber Özgür?
İyidir Tufan. Asıl sen nasılsın? Ölü gibisin.
Yok ya öyle uykusuzum biraz da ondan. Yoksa beni biliyorsun. Ha? Görüşürüz.
Vay ah! Tufan abi gelmiş be. Kral kral adam adam adam.
Ay, Şefik indir.
Şefik bırak istersen.
Ay şey.
Ne var be abi, özledik be.
<laughs> Ben de seni çok özledim. Allah'ın belası.
Uy kel abim benim.
Ah, ah.
Tufan iyi değil gibisin. İstersen bir doktora gitsen.
Ne yapıyorsun Özgür ya? Öldürdün hemen bizi sen de. Yok benim bir şeyim, iyiyim ben. Hadi kolay gelsin, görüşürüz. Tufan abi.
E, ayda bir yapılacak bu performans güncellemesiyle şirket içi etkileşimleri arttırmak ilk hedefimiz olacak. Bununla birlikte çalışanlarımızın motivasyonunu arttırmak için de çeşitli ekstra etkinlikler yapabiliriz. Samet Bey neye gülüyorsunuz? Komik bir şey mi var?
Yo efendim niye olsun?
Yani sabahtan beri suratıma bakıp gülüyorsunuz da hani beni de gerdiniz de.
Vallahi farkında değilim Sinem Hanım yani. Masajdan herhalde.
Yine mi masaja gittiniz Samet Bey?
Sinem Hanım, bana o kuponları verdiniz ya. Allah sizden razı olsun. Tuttuğunuz altın olsun. İki cihanda yüzünüz gülsün ya. Ya böyle var ya, yanaklarıma kadar masaj yapıyorlar ya.
Yüz mü kanka?
Yüz, tabii Özgür yüz.
Acaba biraz fazla mı masaja gidiyorsunuz Samet Bey?
Bilmiyorum, öğlen gidince sorarım.
Öğlen de mi gideceksiniz?
Sinem Hanım, ben masajsız yapamam artık. Ya böyle elim ayağım titrer, yani sinire keserim. Müptezel gibi bir şey oldum ya.
Çok güzel koyuyorsunuz şu kurabiyeleri ya. Şey yapın, yakın koyun azıcık.
Buyurun Samet Bey.
Biraz daha mı ben?
Abi daha iyi misin?
Amına koyayım şuradan sürükleyerek buraya kadar getirdin. Niye daha iyi olayım Şefik Cengiz? Niye?
Sana da yaranılmıyor ha.
Tufan, ben bir doktor çağırıyorum artık.
Hayır. Hayır doktor olmaz. Üç gün sonra benim işim var. Şimdi doktor rapor yazar, yatış verir falan olmaz.
Abi hayırdır, ne işin var?
Şefik Cengiz hatırlat, iyileştiğimde şu yirmilik dumbbell'lar var ya, iki tanesini böyle enlemesine alacağım. Allah Allah. İpek balım. İyi senden. Olur, buluşalım kaçta? Tamam. E, Tamam öptüm. Allah Allah. Kaldır lan beni.
Yavaş, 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 hop, hop.
Yavaş, yavaş. Allah'ım yavaş.
Samet.
Canım.
Rapor hazır mı kanka? Levent Bey sordu. Bittiyse imzalayıp genel müdürlüğe gönderecekmiş.
Birazdan biter.
Abi bir saat önce başlamadın mı sen yazmaya?
Oldu mu o kadar ya? Ya Özgür hazır ayaktayken şu elime masaj yapsana ya. Aa. Sinem Hanım'ın da masaja gitmesi gerek.
Evet.
Çok gergin, çok. Biliyor ne bu işi?
Yaptık bir şeyler kanka.
Sen var ya. Ulan.
Ay. Ah güzellik. Sen burada mıydın?
Tufan? Tufan? Ay, sen iyi misin?
Aa, iyi misin ne demek ya? İpek ben seni görmüşüm, iyi olmaz mıyım? Bir şey içiyor musun?
İçiyorum, kahve içiyorum.
Aferin, çok güzel.
Yani öyle çağırdım seni ama işin falan yoktu umarım.
İpek benim işim gücüm sensin ya. <laughs> Hayırdır?
Ee, şimdi yarın süre bitiyor.
Süre dedi. Ha onu diyorsun, benim tamamen aklımdan çıkmış.
Yani sonuçta ben e, iki aydır bu ilacı kullanıyorum ve hani yani sonuçta iki ay çok uzun bir süre. Hani tam da şey yapamıyorum, odaklanamıyorum da.
Benim hiç o konularda bir bilgim yoktur.
Şimdi şöyle bak, ben kendimi sana çok yakın hissediyorum.
Ben de konuştuk evde.
Şey, önceki yaşamlar aynen.
Aynen.
Ee,
Yani ben bunu bir tek sana söyleyebilirmişim gibi geliyor.
Ha, ama önce ben sana bir şey söyleyeyim, sen ne söyleyecek?
Yok, ben sana bir şey sorayım çünkü e, şimdi benim soracağım şey seni rahatsız ederse eğer... E, biz bir daha görüşemeyebiliriz.
Aa, o ne demek ki pek hayır duymamış olayım. Öyle bir şey yok ya. Ne oluyor? Ha?
Tufan, e, sen hiç Oslo smacı diye bir şey duydun mu? Ay.
Sinirim bozuldu.
Ay.
Çok büyük eller.
Tırnaklarını söküp elektrikle verecekler mi?
İşte aradığımız mizah be, bravo. Senin götürdüğün masaj yüzünden oldu.
Şimdi ne yapıyorsun?
Ne bileyim ben, bizim pilatesçi kızlar söyledi, esnetirmiş. Sen ne yapıyorsun burada bu saatte?
İyi. Masajdan çıktım. Tufan, ben cenneti bu dünyada buldum.
Yüz liralık masajla derviş mi oldun sen Samet ya? İşi gücü olan saygın bir adamsın. Kendine gel. Tinerci balici gibi geziyorsun ortalarda. Ya masaja gene git. Git de haftada bir git ya. Üç günde dokuz kere masaja mı gidilir? Şuna bak. Keşkül gibisin.
Bugün işten izin de aldım.
Yuh, masaj için.
Her şey masaj için, her şey. Sen görüşüyor mu İpek'le?
Hmm, yarın. Çok heyecanlıyım. Yani böyle bir şans kırk yılda bir falan gelir insana.
Tufan, bu halde olsa smacı yapamazsın.
Hmm. Yaparım yaparım. Ah saçmalama. Niye yapamayayım?
Dur yardım edeyim.
Ah. Zaten o büyülü an geldiğinde benim beynim bedenime hükmeder.
Aynı düşecek biliyorsun.
Düşmeyecek. Bir kahve yapıyorum. Şöyle biraz hızlanalım.
İçmem, hızlıyım zaten. Bir saat sonra Taytong masajı aldım sıcak granitli.
Samet hoş geldin. Tufan abi. Tufan abi.
Hoş buldum Kenan. Ne yaptın?
Aa, kim gelmiş? Ben. <laughs> Ne haber?
İyi, sen?
İyi. Alsana senin için.
Gelsene.
Geleyim. Bunları vazoya koysana. Ah.
Nasıl geçti günün?
Çok iyi. Senin?
Aha, aynı be, yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Tufan?
Ha?
Bir şey mi oldu?
Yok be bir şey, ne olacak? Gelsene.
Oraya mı geleyim?
Evet gel, niye gelmeyesin, gel.
Geleyim. Böyle geldim.
Hoş geldin.
Ah Rıdvan'a. En çok neye üzülüyorum biliyor musun?
Neye Samet abi?
Masajsız geçen onca yıla. Resmen kas katı bedenle oradan oraya savrulmuşum.
Abi şart. Ama işte profesyoneli bulmak zor.
Zor zor.
Ortalık sahte masör kaynıyor.
Hmm.
Geçen hafta birini aldık biz. Sahte çıktı sertifikası. Kovduk hemen çocuğu. Hatta o ilk geldiğin abi var ya. O yapmıştı onu masaj.
Tufan'a bir şey olmaz.
Abi, şöyle fresh bir aromaterapi yapayım mı sana?
Hmm. Hadi ya.
İyice atarsın elektriği.
Rıdvan, bu beden bir darbuka. Çal çalabildiğin kadar.
Ay.
<laughs> Oh.
Yine o tuhaf sessizlikler ha.
Aa, ama bu sefer büyü bozulmayacak.
Saat kaç oldu?
Saat üç olmuş.
Saat üç olduysa.
Aa, o zaman ben çilekleri bilen dediğim.
Tamam.
Sen de benim odama geç, orada bekle, olur mu? Sen yapabilecek gibi misin?
Hı. O ne demek ki peki ya? Tabii yapabilecek gibiyim. Hı.
Çok iyi. Çok iyi.
Hadi Tufan. Hadi oğlum, gün bugündür. Başarabilirsin hadi bir avazda.
Abi nasıl?
Sihir gibi bir şey yaradı. Kokusu biraz sert ama bütün gözeneklerim açıldı gibi hissediyorum.
Abi ben bir on beş dakika gideyim, sen de istirahat et, olur mu?
Olur. Rıdvan, ceketin cebinde telefon var.
Efendim abi?
Versene onu.
Şöyle koyayım.
Ha. Aldın mı? Onu elime koysana. Komik video falan izlerim. Ha. Ah, siktir.
Hı? Hı?
Hadi Tufan. Hadi aslanım. Aa! Aa! Ara felç oldum. Ara felç oldum. İpek! İpek!
Dur, dur, dur hoparlör. Tufan ben felç oldum ha. Götüm başım açık felçim.
Ya Samet siktir git ya. İki kişinin aynı anda felç olup birbirini araması nasıl bir ihtimal be?
Hazırlanmamışsın.
Ya hazırlanacaktım, yatağa atladım. Kıt diye bir ses geldi, belden aşağımı hiç hissetmiyorum.
Ah selam İpek. Ben Samet, ne haber?
Samet mi o? Ha? Samet, merhaba. E, tanışamadık ya senle de. Nasılsın?
Arkadaşlar manyak mısınız siz? Sırası mı şimdi? Felç oldum ya.
Değil değil, doğru. Hiç değil. Tamam. Sen şimdi sakin ol. Ee, benim Çin'den aldığım çok güçlü bir kas gevşetici var. Onu getiriyorum, onu sürüyorum. Sonra çok güzel şeyler yapıyoruz, tamam mı?
Tamam. Oh kocaman eller hadi.
Bekle beni.
Çin'den.
Samet bizde hakikaten büyü var galiba ya.
En sevdiğim şey ben demiştim demek.
Var bunlar.